Evet, markete geldik şimdi de. Market işlerimizi halledelim arkadaşlar. Bakalım buradan neler alacağız. Şöyle şey yapalım. Çıkalım. Hep birlikte.
Uşak yaparız.
139,95 şöyle. 1 kilo üzüm. Burada da böyle içecekler falan var. Ramazan alışverişi ya Ramazan kalabalığı. Ramazan öncesi alışveriş bu. Gerçi daha bir hafta var ama. Bu videom tabii ne zaman yayınlanır ona bakacağız. Böyle. Burada da içeceklerin olduğu reyonlardayız. Bakalım alışverişe devam. Böyle.
Ramazan alışverişi.
Ramazan alışverişi mi? Haydi bakalım. Ramazan alışverişi arkadaşlar. Sevgili takipçilerimiz. O nasılmış bir bak bir onu. Ben de bakacaktım şimdi. 7 parça. 139,90. Plastik mi? Plastik mi? Ha. Fazla sağlam değil.
Yürüsene. Gel bu tarafa.
Organizer'lar 39,90. O tekli herhalde.
Bunlar çıkmış ya. Dolapların içine koymuşsun.
Buzdolaplar için.
Ne kadarmış ki?
39,90. Ha, şunlar da bölmeler bak. Buzdolabı için bunlar da ekstra bölmeler. Şunlar da şöyle buzdolaplar için yine. Organizer çeşitleri arkadaşlar. Şöyle. Haydi bakalım. Su falan alacak mıyız? Buzdolabı poşeti su.
Var ya. Suyumuz var ya.
Tamam. Buradan devam edelim. Onlar ne? Otlu peynir.
Nasıl?
Bundan alayım bir tane küçük orada. Şu ayrı olan. Bu yumuşak.
Bakayım bir. Sert olanı var bunun, bir de yumuşak olanı var.
İşte sert olanı bu.
Şeyden al, yumuşak olanından al bir tane. Bakayım.
Aynı o şey. Bu yumuşak.
Aynı. Ondan al peynir. Şöyle otlu peynir aldık.
O nasıl oluyor?
O da isli peynir diye geçiyor anne. O kaşar peynir. Yok.
Eski kaşar değil.
Ne kadarmış? 95.
Küçücük çok gibi olur.
Pişince şey oluyor, küçülüyor.
Niye bakıyorum onu? Küçülmez inşallah ama onu küçülmez değil mi?
Ne?
Niye küçülmez?
Bilmiyorum, belki çekiyordur. <laughs> İşkembe küçülmez diyorum diye annem. Ben de diyorum küçüğü şey oluyordur, belki küçülüyordur. Çekiyordur.
Çok ucuz değil mi? 90.
Ne kadar? 250 lira paketi pastırmanın.
Geliyor mu baba?
Geliyor. Epey kalabalık. Epey kalabalık.
Şimdi girmeyin de ben şuradan bir dolanayım. Baban girme.
Tamam. Sen dur baba burada, biz bir şöyle dolanalım. Annem şöyle sebzelere bir baksın bakalım fiyatlarına yine de. Epey de kalabalık bugün. Ramazan öncesi alışveriş. Aha, şöyle. Ha? Tamam. Buradan da domates alıyor. Pazarda domates beğenmedin mi? Hı.
Bu da
37 lira kilosu.
paketi mi? Şey mi? Kilosu mu?
Kilosu. Anne sahi şey diyecektim sana. Biber salçası alalım. Kuru yapacağız ya aklımızdayken. Bir bak fiyatlarına burada.
Ya al işte. Oradan al.
Tamam.
Al.
Bu şey ama acı herhalde. Üstünde acı mı yazıyordu?
Acı olmaz.
Bakayım mı? Acı biber salçası. Yok bu acı. Bunun tatlı olanına bakalım salça reyonunda. Bir arkası herhalde o da. Böyle. 4 litre yudum yağı. 169 liraymış. Sevgili takipçilerimiz.
O tek 2 litre.
Şöyle.
Yudum almayacağım ama yudum değil. Yonca yonca. Telefon. Nasıl yani? Bak yonca 77 lira. 93 lira. Yudum yapmam. Şeyden alaydın mı?
Bir kilosunu sorsanıza.
Yarım kilo.
Buradan da çiğ köfte yaptırıyoruz arkadaşlar. Çiğ köftemizi yaptıralım. Bakalım. Evet, marketten evimize geldik arkadaşlar. Poşetler taşınacak. Annem de şurada komşuyu gördü. Onunla konuşuyor. Geldik, market alışverişimizi bitirdik bakalım. Sanki yaz geldi. Hava bir güzel. Ama tam böyle piknik havası. Piknik yapma havası. Ama annem de gelsin, çıkalım bakalım eve biz. Evet, pazardan geldik. Aldığımız balıkları bugün yapacağız.
Evet, yiyelim balık yiyelim.
Annem de balıkları ayıklıyor şimdi. Ben de şöyle tere almıştık. Tereyağı ayıklayayım arkadaşlar. Kaç paraydı balığın kilosu?
80.
80.
100 liralık aldık yeter.
Markete gittik. Market epey kalabalık.
Kalabalıktı.
Ramazan alışverişi, normal alışveriş bayağı bir kalabalık. Bayağı da alan var ama.
Harcam olmaz herkes.
Hı.
Ramazan'a hazırlık yapıyor.
O kuru bakliyat reyonları falan epey doluydu arkadaşlar. Şöyle balıklarımızı da annem ayıklıyor.
Şeyde makineden airfryer'de yapalım.
Şey de yapalım ya. Tavada yapalım.
Kokmasın şimdi.
Yok olsun.
Ayıklıyoruz. Annem tavada yapalım diyor arkadaşlar. Şöyle güzelce kızartalım dedi balıkları.
Kızartalım.
Ben de şöyle yeşillikleri hazırlayayım. Güzelce yağlarız, limonlarız. Bize buğulama bile yapardık kız. Hı?
Bu sefer de kızartalım. Değişik olur.
Tamam.
Bir ondan bir ondan yaparız. Bir aldığımızda da ondan yapalım.
Tamam. Bu şekilde
Mısır unumuz vardı değil mi? Vardı.
olması lazım.
Hı.
Dolapta vardı, gördüm.
Hı. Güzelmiş balık da canlı. Artık bundan sonra havalar ısınıyor ya. Balık şey yapmaz.
Gitmez artık. Yavaş yavaş durur.
Başka balık gider.
Hamsisi şu bu. Bu sene iyi balık yedik ama. Bazen takipçilerimiz soruyor. Hani deniz kenarında olanlar, balık tarafında olanlar diyor bizden çok balık aldınız diye. Bu sene fiyatları uygun. Geçen seneye göre. Geçen sene hem küçüktü hem fiyatları çok pahalıydı arkadaşlar.
Yok, çok küçüktü geçen sene.
Küçük küçük hamsiler vardı yani hiç almaya değmezdi açıkçası.
Hı. Bak ne kadar güzel, tertemiz bak. Hemen çıkıyor.
Bir önceki sene de palamut muydu? Bir balık çok uygundu.
Alabalık. Alabalık çok uygundu. Geçen sene alabalık uygundu.
Alabalık değildi anne. Palamuttu.
Alabalıkla. Kırası şeyden, Çağdaş'tan almıştık ya. Tanesi 30 liraya, 35 liraydı.
Alabalık mıydı? Allah Allah, benim aklımda palamut kalmış o.
Yok.
Hatta Karadeniz palamutu şu bu falan diyorlar. Bilmiyorum artık. Alabalıkmış arkadaşlar. Annem öyle diyor artık. Eski videolarımızda var zaten. <laughs> İzleyenler görür. Şöyle ben bunları da ayıkladım.
İyice şey yaptım. Şuları niye almadın?
Diplerini, yapraklarını alalım.
Al onları da al. Al annem, onlar da güzel olur. Taze ya. Hani sert bir şey değil.
Bu saplarını o zaman ayrı yaparız. Madem öyle. Şöyle dalları kalsın.
Limon sıkan yağ dökün.
Böyle. Yunus da
Yunus gelirse yağda yetişir inşallah.
gelir birazdan. O da balığı çok seviyor ya. Zaten balığı hiç.
Bazen yiyor, bazen hiç yemiyor. Dur bakalım ne yapacağım. Geçenki istavriti yedi.
Onu yedi, onu beğendi de bunu bilmiyorum yer mi artık.
Ekmeğin arasına koydu yedi. Yemezse yemeğimiz var. Hazırlıklıyız yani. <laughs>
Dünden patates yemeğimiz var. Tarhana çorbamız var.
Çorbamız var. He.
Onlar artık şey yapar yer arkadaşlar.
O da onlardan yesin.
Lahana da sarmamız vardı sadece. O da var.
He, lahana sarması da var.
O da var.
Böyle. İşler güçler bizde böyle arkadaşlar.
Hava da çok güzel. Allah'ım, Ramazan'da bakalım nasıl olacak oruçlarda.
Vallahi artık Ramazan telaşı
Başladı.
başladı.
Olsun, Allah hayırlı Ramazanlar geçirmeyi nasip etsin.
Amin.
Bütün herkese, cümle aleme.
Vallahi bilmiyorum. Tamam. Bu da böyle. Şöyle koyalım.
Azıcık suyu koy. Az da sirke koy. Beyaz sirkemiz de vardı. Ondan da al koyabilirsin.
Nerede? Dolapta mıydı?
Dolabın içinde. O sirkeden de koy istersen. Ben yanında var ya, ondan koy ver. Yok o değil lan. Heh. O da onda. Beyaz da var. Öbür sirke de var.
Hepsini koyayım.
Yok canım. Yeter. Suyu biraz daha koy. Üstüne açsın. Çok şey yapmadan. Bunları da ayıklasak. Tamam.
Ben de şöyle yardım edeyim o zaman sana.
Hı, istersen.
Şu şekilde. Ben de yardım edeyim. Bir elden bitsin arkadaşlar.
Valla çok güzelmiş hamsi.
Hamsimizi ayıklıyoruz. Hamsimiz hamsimiz bakalım.
İyi, bugün akşam yemeğini de ayarlamış olduk.
Akşam yemeğimiz de çıktı.
Evet.
Aklımızda balık yoktu. Pazarda görünce artık dedik alalım. Ben belki dolaba koyarsın zannediyorum. Heh.
Yeriz ya.
Böyle.
Çok uğraşma. Zaten kırçı o kadar şey değil bunun. İnce ya.
Şöyle içine.
Çıkaracağım diye uğraşma.
O ses ne? Kuştan mı geliyor, içeriden mi geliyor?
Ben de anlamadım. Hı. Bir bak hele kuşa bir bak.
Bizim kuştan mı geliyor ses?
Televizyondan mı geliyor, kuştan mı geliyor?
Telefondan babam.
Allah Allah.
Telefonu açmış da ben de bizim kuş zannettim. Allah'ım.
Ben de dedim ne oldu?
Televizyon da açık, telefon da açık. Öyle devam ediyoruz bakalım. Balıklar yıkandı, şimdi unlanacak. Mısır unuyla annem unlasın. Şöyle.
Tuzumuz orada.
Hava ne güzel, yaz gibi valla.
Camları da açtım da balık kokusu gitsin.
Zaten sıcak iyi. Dün akşam ben de odanın kapısını açtım. Yunus Emre kızıyor. Daha diyor bu açtın kapıyı diye.
Ne? Tabii kafayı mı yedin sen? Allah seni hasta olacaklar.
<laughs> Evet, böyle devam ediyoruz.
Küçükmüş ama güzel yani. İyi. Çok hani aman aman iri değil. Güzel. Diri duruyor, tazeymiş. Dağılmadı yani hiç ayıklarken.
Bolca unluyoruz arkadaşlar. Tuz, un karıştırdık. Onu unluyoruz şöyle.
Mısır unu.
Mısır unu. Akşama Mervegil de gelecek.
Bunlar balık yemeyecek. Yetişemiyorlar balığa.
Yemeğe gelmiyorlar.
Çaya.
Hı hı, çaya.
Dedim yemeğe gelin balığa dedim. Biz yemeğimizi hazırladık, ocağa koyduk dedi. İyi dedim artık.
Yunus Emre de geç gelecekmiş. Biraz geç geleceğim dedi. Biz hazırlayalım. Yeriz.
Biz yiyelim, onlar da geriden gelenler de yesin.
Şeyleri, kumkatlar gördün değil mi? 500 lira diyor küçüğüne. Büyüğüne kaç dedi? 800 mü dedi? 600 mü dedi? Bunlar güzel. O ağaçlar da aha, zamanında 100 liraydı, 200 liraydı o ağaçlar. Eski yapım marketteyken.
Çok değişik değişik meyveler çıkıyor şimdi değil mi? Şöyle.
Gaziantep karası diyor. Gaziantep karası. Gaziantep'ten izleyicimiz varsa söylesin arkadaşlar. Gaziantep karasını ben hiç duymadıydım. O da üzüm gibi bir şey mi?
Hmm. Üzüme benziyor sanki şey, nasıl diyeyim? Hani çalılarda olur ya şöyle küçük küçük.
Tane tane ha.
Mürdüm şey gibi.
Ona ne diyorlardı?
Ona benziyorlar.
Onun bir adı vardı da onu ben de çıkaramadım. Onu internetten bir bakacağım ama.
Hmm. Çok değişik meyveler çıktı. Çok.
Artık her şey yetişiyor.
Ya işte onun artık her şeyi şey yapıyorlar yani çeviriyorlar meyvelerin çeşitlerini.
İşte
DNA'larını bozuyor. Değişik değişik meyveler çıkıyor.
ya vardı da belki de biz bilmiyorduk.
Ya vardır da yani dışarıdan geliyor.
Yani dış ülkelerden falan tabii meyveler geliyor.
Yani vardır da yani yine kendi meyvelerimiz, kendi şeylerimiz, eriklerimiz mesela değişik. Ama şimdi daha değişik değişik. Ondan ona, ondan ona döndürüyorlar.
Bizim bu sene şu mürdümeriği verecek mi acaba? Ben onu çok merak ediyorum.
Ne?
Mürdümeriği. Şu Yüksel amcanın verdiği.
Ne bileyim artık onu daha vermez herhalde o.
İnşallah ver. Ha?
Daha bu sene de vermez herhalde. Geçen sene diktik.
Ha, bilmiyorum da.
3 senede mi veriyor meyve ağaçları?
O erik çok güzeldi.
Öyle bir şey oluyor herhalde.
İnşallah o da tutar yani.
İnşallah.
Geçen sene tuttuydu. Bu sene artık nasıl olur bilmiyorum. Şöyle yapalım. Yeşilimiz de hazır zaten.
Yeşilliğimiz suda bekliyor. Sirkeli suda bekliyor. Onu da ortaya koyarız. İyi olur. Balıklar diziliyor tavaya. Şöyle diziyoruz tavaya.
Şimdi
Güzel güzel diziyoruz. Bugün akşam yemeğimizde balık, hamsi.
balık. Hamsi koydum tavaya.
Başladı oynamaya diyor.
Oynamaya diyor.
<laughs>
Bizimkiler Karadeniz'in hamsileri gibi değil. Karadeniz'inkiler nasıl? İri iri.
Yok bu sene onlarda da yok ki. O taraflarda da yok.
Ne bileyim artık.
Takipçilerimiz yazıyor bize o kadar şey balık gelmedi bu sene diye. Yazıyorlar onlar da. Bakın şöyle boyutlarını da göstereyim size yakından şöyle. Büyüklüğü.
Büyüklü küçüklü işte koymuşum. De pazarcılar çok şey. Senin istediğin yerden vermiyorlar. Bak, ön taraf daha bir iriydi. Gördün mü?
Herhalde öyle satış yapacak insanlar.
Diyorum ki şu önden ver diyorum. Yok abla diyor.
<laughs>
Her tarafı aynı diyor.
Öyle diyordu işte, öyle olmuyor.
İşte öyle olmuyor ama öyle.
Önlere güzellerini, iyilerini koyup sonradan işte şey yapmak.
Artık şansına kimin denk gelirse irisini de o alacak işte.
Tabii.
En son gelenler. Öyle olur mu?
Ama güzel pazar. Ben pazarı seviyorum.
Güzel canım. Yeşilliği falan güzel oluyor. Marketten de alıyoruz güzel de marketin yeşilliği dayanmıyor. Çabuk şey yapıyor.
İlk hamsilerimiz şöyle tavamıza girdi. Altını açtık. Bakın. Böyle. İki şey de bir olur herhalde, kızar.
Kızarsın. İki de olur.
İki de olur tabii. Böyle. Marketten ekmek almayı unutmuşuz. Bir baktık ekmeklikte bir tane ekmek kalmış arkadaşlar. Ve balık da ekmekle yenir. Ben de dedim gideyim bakkala da alayım diye. Şöyle bakın güneş batıyor. Bunlar da bizim yan sitelerimiz hep. Buralar hep site. Şu alt taraflar Batıkent'in dubleks evleri, eski evlerinden. Hep bu kısımlar şey dubleks ev böyle.
Aslında ben de böyle dubleks evde oturmayı isterdim ama böyle köşe başı olacak. Köşe olunca çünkü niye? Bahçesi çok büyük oluyor. Köşelerin böyle bir avantajı var ama bu ortalarda olan dublekslerin biraz bahçesi ön tarafta, biraz da arka tarafta oluyor. Ama köşe başı olunca tamamen dediğim gibi bahçesi büyük oluyor. Bakın şurada gördüğünüz gibi şurada tamamen bahçesi. Ama diğer tarafların hem önde bahçesi var küçük, hem de arka tarafta. Ben şuradan şöyle bakkala doğru gideyim bakalım. Evet, şöyle ekmeğimizi de aldık. Gidelim bakalım. Parkın ışıkları da yandı. Parkın ışıkları da yandı. Şöyle gidelim. Bakın şöyle köşe başı. Bahçe ne kadar büyük gördünüz mü? Ama fiyatları da pahalı. Şu ileride bir tane köşe başında vardı arkadaşlar. O zaman 6 milyon 400 müydü? Öyle bir şeydi. Ben bir şey yapmıştım. Galeriyi aramıştım. Bir sordum. Emla pardon, galeri diyorum. Emla aramıştım, bir sordum ben. Dedi 6 milyon 400. Hatta bir ara fiyatı düştü. 6 milyon 5'e mi? O civarda bir şeye düşmüştü. Ben takip ediyordum da. Daha satılmamış, bekliyor. Ben alamam tabii de. İşte insanların hayalleri diyelim. Başı böyle olsa ne güzel yeri oluyor arkadaşlar. Ekersin, biçersin valla. Kaç sıra domates biber ekilir. <laughs> Benim düşünceme bakın. <laughs> Kaç sıra domates biber ekilir. Güzel olur yani. En azından uğraş olur. Köyümüz uzak. Hani burada yine köyle de ilgileniriz. Burada da ekersin biçersin. Gözünün önünde olur. En azından ektiğim içtiğin. Şöyle. Burada da böyle kediler, minnoşlar. Siteye geldik. Annem balıkları kızarttım bakalım. Balıklar kızardı mı? Balıklar pişmiş. Balıklar pişmiş. Bakın kızarmış şöyle. 2 3 şey mi oldu? 3 mü oldu?
Üç oldu.
Bakın. Yeşilliğimizi de hazırlamış anne.
Şuraya koyalım.
Yapalım şunu.
Balıklarımız, yeşilliğimiz.
Tamam.
Diğer balığımız da kızarıyor.
Yiyebiliriz artık.
Aynen. Haydi arkadaşlar buyurun gelin. Balığımız bitmeden gelin. Hep birlikte yiyelim.
Balık bitmeden çıkın gelin arkadaşlar, balık yiyelim.
<laughs> Aynen, hep birlikte yiyelim. Bakın. Güzel şöyle.
Güzel oldu ama.
Hep birlikte şey yapalım, yiyelim.
Tavada daha bir lezzetli oluyor.
Şöyle kendimi de göstereyim size.
<laughs>
Haydi bakalım, afiyet olsun. Evet, Merve Gül geldi. Şimdi çaylarımızı demledik arkadaşlar. Şöyle aldığımız çiğ köftelerimiz vardı. Onları da şöyle hazırlıyoruz. Annem de kuru yemişleri götürüyor bakın.
Yemişleri götürelim.
Şöyle. Al bunun bir tanesini de götür ha. Şunu Merve'ye şöyle. Bize de şöyle. Şu sosu gerçi babam yemez. Şunları da bize hazırlayayım. Çayları doldurdu.
Yok.
Hı. Şöyle bakalım. Götüreyim ben de. Bu arada Merve Gül'ü de şöyle göstereyim. Hoş geldin Merve, nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, bizler de iyiyiz. Hoş geldin bakalım tekrardan.
Hoş buldum. Hoş buldum.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.
Şöyle gidelim. Şöyle annem çayları da doldu arkadaşlar. Doldurdu. Efendim gel bak, gel bir gel yanıma, bir şey söyleyeceğim. Bir merhaba de takipçilerimize, merhaba. Elini salla bakalım bir. Heh. Evet, evet, benim aslanım da gelmiş burada. O da sizlere merhaba diyor. Bir el salla bakalım. Nasılsınız de. Biz geldik de. Biz geldik değil mi aşkım? Oğluşum. Benim aslanım da burada, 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 burada. Benim aslanım da burada. Evet, evet. Ha, efendim. Ha. Anam. Ha. Dur bekle. Biz üçümüz de böyleyiz. Evet, üçümüz de böyleyiz. Beren oyuncaklarıyla oynuyor benim kızım. Efendim. Ha. Sen ne yiyorsun acaba?
Dondurma.
Dondurma mı yiyorsun? Yaz gelsin yiyeceğiz biz. Az kaldı az ya böyle. Haydi içeri geçelim bakalım gel.
Bakalım, haydi.
Evet, Mervegil'in gitme zamanı şimdi. Şöyle gidecekler. Beren de burada benim kızım. Gidiyorum ben evime de.
Ben evime gidiyorum.
Evet gidiyoruz. Efendim.
Bunlardan tutuldum.
Ne?
Bunlardan tutuldum.
Evet kızalım onlara da susun de. Evet apartmanda konuşulmaz değil mi aşkım? Çok bağırılmaz. Ya artık gitme zamanı. Beren'in gitme zamanı. Evine gidecek, uyuyacak abileri ablaları. Değil mi? Uyuyacak mısın? Ben dinleneceğim artık de. Ben dinleneceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın de.
Orada kalırım.
Kendinize iyi bakın de.
Kendinize iyi bakın.
Evet. Haydi bakalım.